Kayıt başladı. Evet. Ne dedik? Bu boncuk karıştırma problemini çözebilmemiz için bunu çözebilmemiz için ee, satranç tahtası verildiğine göre satranç tahtası verildiğine göre matrislerde işlem yapmamız lazım dedik. Hmm. Matris tanımlamasını gördük. Dimension'la tanımlıyormuşuz. Ondan sonra şuradan bir çizgi alayım. Çizgi. Çizgimizi de aldık. Şimdi şunu yapacağız. İlk dört satırına mavi, son dört satırına da kırmızıyı aktaracağız. Hmm. Şimdi tamam, bunu söyledik. Mavi boncukları sıfır ile gösterelim demişiz. Kırmızı boncukları da bir ile gösterelim. Hmm. Matrisin ilk dört satırına mavi şey sıfır, son dört satırına da bir değerini dolduracağız. Matris tanımlandığında tüm elemanlar ne oluyordu? Sıfır oluyordu. Dolayısıyla zaten ilk dört satırında sıfır olduğuna göre maviler yerleşmiş. I'yı kaçtan başlatacağız? Satırlar birden nereye kadar gidiyordu? sekize kadar gidiyordu. Değil mi? E, bir, iki, üç, dört zaten sıfır. Dolayısıyla beşinci satırdan başlatacağız. altı, yedi, sekize kadar gideceğiz. J'de ne olacak? birden sekize kadar gidecek. Bunların içerisine de bir aktaracağız. Hmm. Bakın dimension. Burada M ile göstermişiz matrisi, satranç tahtasını. M sekiz sekiz dedik başına. Sonra burayı yazdık. Eğer bunu yazdırsak matris şöyle çıkacak. sıfır, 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 sıfır. Öbür tarafa ne gelecek? bir, bir, bir. Kaça kadar? bir, bir, bir. Kaça kadar? Buraya kadar. Bunu yazdırdığımız anda, demin yazdırma komutunu söylemiştik, komutlarını. Böyle bir şey çıkacak. Boncukları karıştıracağız. Bakın buradaki karıştırma mantığını şöyle yapabiliriz. Bir tane satır seçeriz. Rastgele.
Rastgele ama nasıl rastgele? Eşit olasılıkla. Şimdi satır sekize kadar gittiğine göre gittiğine göre R N'de sıfır ile bir arasında üretiyordu. Bunu sekiz ile çarpsak sıfır ile sekiz arasında açık aralık. Bunun tam kısmını alsak ve bir eklersek, artı bir eklersek bu bize bir, iki, nokta nokta sekizden rastgele bir şey verecek. Mesela beş çıkaracak, dört çıkaracak, üç çıkaracak falan. Şimdi bir tane satır seçtik. Buna satır bir diyelim. Neyle seçtik? Şu komutla. Sonra bir sütun buraya sat diyelim. Satır bir, sütun bir, değil mi? Rastgele bir boncuk seçeceğiz ya. Neyle seçtik? Bu komutlarla. Sonra satır iki ve sütun iki seçsek aynı komutla. Ve bunların da yerini değiştirsek. Bakın buraya yazmışım zaten. Bunu da yazmışız. Bunu da yazmışız. Bunu da yazmışız. Swap komutu ne yapıyordu hatırladınız mı? Yer değiştiriyordu. Burada sıfırsa, burada birse ikisini yer değiştiriyordu. Bizim karıştırma mantığımız bu. Karıştırma mantığımız. Rastgele, rastgele ama bakın buradan herhangi bir satırın, buradan herhangi bir sütunun gelmesi olasılıkları eşit. Çünkü bu ne yapıyordu? Düzgün dağılıyordu. Okey. Faruk. Anladın mı bu karıştırma mantığını?
Ha, evet hocam.
Rastgele.
Ee, sadece şey soracağım.
Ha.
Şimdi burada bir artı bir var. Hani yukarıda gösterdiğiniz aslında öyle bir şey dediniz mi? Ben kaçırdım. Orayı şey yapıp.
Dedim şurada.
Ha şurada.
Şuraya, ha şurada.
Ha tamam aynen. Tam pardon. Aynen.
Tamam. Artı biri koymazsak sıfır, bir, iki, üç, dört, yedi oluşturur. Evet. Karıştırma mantığımız da bu mu? Bu. E sonra ne yapacağız? Diyor ki bize ilk ne diyor? İlk dört satırında yer alan mavi. O zaman biz şey yaparız. Bir if koyarız. If M I J M I virgül J eşittir sıfır ise bu ne demek? Mavi var demek. Bir şeyi arttırırız. Bu da döngülerin içerisinde olacak. For döngüsünün. Burada next'ler gelecek. Burada da next'ler gelecek. Bu döngü bittiğinde bize Mesela ne? Mavi eşittir bir mavi artı bir diyeceğiz. Böyle de saydıracağız. Bakın. İşte buraya yazmışım. Nasıl olmuş o? Mavi bir sıfır demişiz. Ondan sonra kırmızı bir eşittir sıfır demişiz. Ondan sonra ne demişiz? İlk dört satırını dediğimize göre öbür dört satıra bakmaya gerek yok. If M I J eşittir sıfır ise maviyi bir arttır, değilse kırmızıyı arttır. Hem mavileri hem kırmızıları saydırmışız. Tamam. Şimdi şuradaki komutu şimdilik düşünmeyin. Onu sonra yarın anlatacağım. Yarın derken haftaya. Şöyle bir genel bir bakalım. Karıştırma sayısı. Matrisi tanımladık ve yazdırdık. Burada tanımladık. Burada yazdırdık. Bu input tuş demek bir tuşa bas demek. Şimdi burada ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. For ta nereye kadar? Nereye kadar? Bunun for'u ta şurada. Bakın next. Next R'de. Ha. Karıştırdık. Hesaplama nerede? Hesaplama da şuradan başlamış. Şu locate'i de şimdilik göz önüne almayın. Satır sütuna yazdırıyor. Dosyaya yazdırma. Niye dosyaya yazdırıyoruz? Onu da açıklayacağım. Mesela program çalıştırılıp N beş yüz değeri girilirse programın sonucu aşağıdaki gibi olacaktır. Bakın böyle olmuş. Birinci kısım mavi sayısı şuradaki kırmızıların sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Şimdi bu çok karışsa, çok karıştırılsa hemen hemen mavilerin sayısıyla kırmızı sayıları eşit olur mu arkadaşlar? Ne dersin Faruk? İlk dört satırda kaç tane mavi olur? Son dört satırda kaç tane mavi olur? Toplam kaç tane mavi var? dört satırda olduğuna göre dört çarpı sekiz otuz iki. otuz iki mavi var. otuz ikide ne var? Kırmızı var. Hmm. İlk başta hepsi orada. Sonra yer değiştiriyorlar. Nereye doğru gider bu acaba? Faruk?
Nereye doğru gider? Burası N olsun. Bu da maviler.
Hı hı.
Ha, söyle.
Hocam bir daha bir söyleme şansınız var mı aslında ya? Şimdi mesela toplam hani şu birinci kısmı anlamadım. Ya mesela birinci kısım derken ne demek istiyor? Yani o ilk dört satır dediğimiz değil mi? Pardon. Değil mi? O birinci kısım.
Evet evet.
Ha tamam.
Birinci kısım burası.
Bir de alttaki de şeyler. Tamam.
İkinci kısım.
Sizin demek istediğiniz neydi hocam? Bir daha söyler misiniz?
Bu ilk dört satırda kaç tane mavi olur?
Aha.
Onu soruyorum.
Karıştırırsak eğer. Tekrar karıştırırsak
Evet, çok. Evet, bir karıştırdık, karıştırdık.
gene aynı olmaz mı yani?
Burada ilk başta kaç tane kırmızı var, şey mavi var burada? dört çarpı sekiz otuz iki tane değil mi?
Ha aynen tamam. Hı hı.
Şimdi bunlar karışıyorlar. Bir daha karıştırdık, bir daha karıştırdık.
Ha, tamam. Hı hı.
Buradakilerin sayısı ne olur yani? beş tane mi mavi olur, on beş tane mi? Çok karıştırsak.
Hı.
Nereye doğru gider yani bu?
Çok
Ne dersin?
hı.
İlk başta kaç tane var?
İlk başta otuz iki tane aynen.
otuz iki. Değil mi?
Hı hı.
otuz iki. İkinci karıştırmada diyelim ki bir tanesi yer değiştirildi. O zaman nereye düşer bu? otuz bire düşer. Bir daha gitti, otuza düşer.
Aynen. otuz.
İşte karıştırıldıkça öbür tarafa gitmesi olasılığı yüksek olduğu için bu düşer, düşer.
Evet.
Değil mi? Burası da sıfır olsun mesela.
Hı hı. Hı.
Böyle olur mu? Karıştıkça sıfıra gider mi? Bu ne demek? Tamamen
Ya bir yere bir yere ka- aynen tamamen yer değiştirene kadar yani alttakilerin atıyorum tam üsttekini kırmızı
öyle, öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey olur mu yani? Ne dersin?
öyle bir şey.
Şöyle düşün, bir bardak var.
Hı hı.
Ee, alt tarafı otuz iki tane kırmızı bilye koyduk. Üst tarafa da işte mavi bilye koyduk.
Hı hı.
Sonra elimize aldık. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Hı hı.
Alttakiler üstte, üsttekiler altta tamamen gelir.
Hı.
Ne dersin? Gelir mi?
Gelebilir ya. Gelir hocam o da bir yani olasılık değil mi? Yani o da bir gelme olasılığı yani. Olmaz mı?
Gelir mi? Tamam, olasılığı var ama öyle bir şey olur mu yani?
Ha, olur mu?
Hı.
Yani olur herhalde. <laughs> Bir tam bir fikrim yok hocam. Ya mesela buradaki şeye göre yani bu sonuna kadar hani neye kadar hani yukarıdan nokta nokta azalttınız ya mesela. Tam yer değiştirene kadar hani bu böyle gidecek. Hani ama
Ama tam yer değiştirir mi işte?
ha, tam yer değiştirir mi? Ee, yani hepsi ha, bir yerlerde de değişir. <laughs> Hocam bu deneyi çok yaparsak belki.
Çok ama ne kadar çok yapacağız.
Evet. Burada.
Acaba böyle olmasını tam beklemiyoruz da başka bir şey bekliyoruz mu acaba? Şurası da on altı olsun.
Hı hı.
on altı. Bak burada kaç tane karıştırılmış? beş yüz kere karıştırılmışız.
Hı hı.
on beş olmuş.
Ya bir aslında ay tamam onu görmemiz lazım herhalde. Yani bir yere yaklaşıyor aslında. Hani on altının aşağısına değil de mesela on altıya on altıya bence o koydun.
Nereye yaklaşıyor? Nereye yaklaşıyor? Evet. Bu on beş. Belki on dörde de düşer.
Hocam bu durumda ben bir şey sorayım mı? Mesela neden her zaman genellikle mesela şimdi sayılar tam yarı yarı olduğu için mi böyle? Her zaman böyle ortasına mı denk gelir?
Değil.
Yani her zaman
Ortasına denk gelmez. Her karıştırdığında değişebilir. Ama şöyle bir şey çıkar herhalde. Bir daha şuraya çizelim. Burası on altı olsun. Şöyle.
Hı hı.
Herhalde bu belli bir yerden sonra şöyle bir şeyler çıkar.
Hep oralarda gezecek değil mi? Evet.
Değil mi? Çünkü gelmeleri olasılığı rastgele karıştırıyoruz ama her birini seçme olasılığımız aynı. Yani burada ilk başta çoktu.
Tamam, tamam. Hı
Burada azalır. Ama denge durumuna geldiğinde buradakinin seçilmesiyle buradakinin seçilmesi eşit olasılık olduğu için bu yine bu on altının civarlarında dolaşır.
hı.
Yani on altı, on beş mesela on dörde düştü diyelim. Birdenbire bu şeye çıkmaz.
Hı hı.
otuza doğru gitmez. Şöyle düşünün. Bu aslında bir fizik problemi. İstatistik fizik diye bir şeyler var. Duymuşsunuzdur. Şimdi kapalı. Ben bu odada oturuyorum. Her yeri de kapattım. Dışarıya şey yok yani. Ee, izolasyon yok. Burada hava parçacıkları var mı? Biz oksijen alıyoruz ya. Burnumuza geliyor değil mi? Çektiğimiz zaman o partiküller geliyor burnumuza. Ama bizim bir gücümüz var. Bu yanımızda olduğu için, burnumuzun dibinde gezindiği için bu parçacıklar içimize çekebiliyoruz. Ya bunlar bu odanın tepesinde bir yere toplansalar, bunlar geziyorlar çünkü. Pıtır pıtır geziyorlar. Ta tepeye toplansalar ben nefes alabilir miyim?
Hayır.
Hayır. Ama nefes alıyoruz değil mi hepimiz?
Evet. Evet.
Aslında onun o köşede toplanma olasılığı var mı?
Var.
Var. Var. Ama toplanmıyor.
Hı.
Yani bu bunlar rastgele hareket ettiğini düşünürseniz bu odanın içerisinde burnumuzun diplerine bir sürü geliyor.
Evet evet.
Biz nefes alacak kadar. Olur ya bir gün şey yapabilirsiniz yani durduk yerde boğulabilirsiniz. Bunların kafası canı sıkılır, hepsi gider bir köşeye toplanır. Aynı bu şey gibi düşünün. Şuradaki mavi kırmızılar gibi. Yani o bilyeyi şey yaptık ya, salladık salladık. İlk başta altta kırmızılar, üstte maviler vardı. Salla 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 tam tersi duruma gelebilir de gelmiyor. Çünkü senin dediğin gibi o kadar çok karıştırmamız lazım ki o kadar çok, yani ne kadar çok olduğu hesaplanabilir bunların da. Gerçekte öyle bir şey olmuyor. Bunlar arkadaşlar şey istatistik fizik konuları. Ben bunları boncuk boncuk yaptım. Eskiden farklı yaptım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Heh, söyle.
Yani şey durumu var mı peki?
Tabii.
Ya o kadar çok saldık ki gene gelmeme durumu. Yani şey gibi, nasıl denir? Bunu bunun deneyi modelleyebileceğimiz düşünelim mesela. Şimdi atıyorum çok yani acayip. Sonsuza yaklaşma mesela limitteki. Gene gelmeme durumu var değil mi yani şimdi?
Evet. Tabii. Çok düşük bir oran.
Çünkü çok dediğimiz burada çok değişik sorular geliyor tabii de yani.
Tabii çok. Çok ama çok büyük bir sayı yani. Olasılıklarla hesaplanabiliyor. Önce bunun olasılığını hesaplayacaksınız. Ondan sonra onun beklenen değerini hesaplayacaksınız ki bunu hesaplamak çok zor. Ancak o istatistik fizikte yaklaşık olarak falan hesaplıyorlar. Bu e, bizim ista, e, fizik bölümünde üçüncü sınıfta mı ne okutuluyor? Hatta ilk konulardan biri istatistik fizik diye kitapları var. Berkeley fizik serisi diye. Ben onları okurken aklıma gelmişti. Mesela şöyle, hatta bizim bahçede havuzlar var ya, iki tane havuz var değil mi?
Evet.
Şimdi diyelim ki bizim bölüme yakın yerdeki havuzda hep erkek kurbağalar var. Öbür havuzda da hep dişi kurbağalar var. Diyelim ki dişi yüz tane, yüz tane de erkek. Her birinin de numarası var. Kurbağalar numarayı biliyor. Tamam mı? Rastgele birini çekiyoruz. Kaç çıktı? yüz. yüz dişi. Bir daha çektik. yüz elli çıktı. yüz elli erkek. yüz elli numaralı erkek kurbağa dişi kurbağaların havuzuna atlıyor. Öbür dişi de erkeklerinkine geliyor. Tık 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 bunlar atlıyorlar, atlıyorlar, atlıyorlar. O uzaktaki havuza, havuzun içine hep erkek, bu taraftakine de hep dişi gelir mi? Değil mi? Aynı şey.
Yani dişilerle erkekler yer değiştirir mi? Böyle kurbağa sorusu falan diye soruyordum. O zaman da akılda kalıcı oluyordu. Pardon. Şimdi biz bunu simülasyonla işte gözlemlediğimiz zaman bu on altının etrafında dalgalanıyor, denge durumuna ulaşıyor. Denge durumuna. İlginç değil mi?
Yani çok ilginç hocam.
Artık
Olması gerekene varıyor mu denir? Ne denir mesela buna? Böyle bir şey diyebilir miyiz? Yani? Her zaman olması gerekene yakın mı denir acaba? <laughs>
bir denge durumu diyorlar buna.
Ha.
Tamam mı? Çok merak ediyorsan o istatistik fizik kitabında detayları var. Çoğu yani bunlar arkadaşlar fizikçiler falan kullanıyor böyle modelleri. Ben hem e, algoritma tasarımı hem matrisler hem de birazcık aklınıza böyle şeyler de gelsin diye basit basit şeyleri çeviriyorum yani. Genelde böyle şeyleri kimse anlatmıyor. Yani matris tanımlama şöyle yapılır, işte yazdırılması böyle yapılır falan filan. Ben sizin kafanızı biraz açmaya çalışıyorum. Başka yerlerdeki örnekleri biraz basitleştiriyorum. Yoksa bunun teorisi biraz ağır. Ayrı bir konu yani bu fizikte. Biraz daha sonra bunun istatistik fizikten sonra kuantum fiziğine falan giriyor. Hep orada elektronların hareketinde şey var, olasılık modelleri var. Bizim Fikri Hoca'nın, benim hocamın Fikri Öztürk'ün kitabında da bunlar var. Bose-Einstein dağılımı deniliyor, bilmem ne dağılımı deniliyor. Bir sürü bir şeyler var. Tamam. Pardon. Çok merak ediyorsan ben de okula geldiğimde veririm.
Tamamdır hocam.
Kütüphanede de var.
İnşallah hocam gelirsek. <laughs> İnşallah geliriz yani.
Şimdi gençler burada bu programda siz bir bunu bir yazın. Şuraları yazmayın önce. Önce şuraları yazmayın. Bunu
Hocam bu P D F'i siz paylaştınız bir şeyde yoksa açık kampüs.
var var açtım.
E, ha, e-kampüs tamam.
Paylaştım. Şimdi programda nereleri yazmayın? Onu gelecek ders anlatacağım. Şurayı yazmayın. Şurayı yazmayın. Niye yazmayın diyorum, anlatmadım daha. Bunları niçin kullanıyoruz? O deminki tırtıklı grafik vardı ya. Onu çizdirebilmek için. Bakın başka hangisi vardı? O diyezli bir şeyler var ya. Diyezlileri yazmayacaksınız. Ha. Bakın burada da diyezli var. Burada da diyez. Bunları yazmayacaksınız. Bu programı lütfen e, nerede sohbet? Niye gelmedi? Ha. Bu programı Lütfen artık rica ediyorum. Yazıp, zaten yazın derken kopyalayacaksınız. Yazıp çalıştırınız. Deney sayısını yüz, iki yüz, beş yüz, bin, on bin alıp gözlemleyiniz. İşte o dediğimi burada görebilirsiniz. yüz tane olduğunda kaç tane olmuş? iki yüz tane. Belli bir sayıdan sonra, belli bir deneme sayısından, karıştırmadan sonra bunlar o dediğimiz nereye yakınsayacak? Batuhan nereye yakınsayacak? Mavilerin sayısı. Atahan dinliyor musun?
Evet.
Ha, nereye yakınsayacak bu mavilerin sayısı? İlk başta otuz iki tane vardı. Belli böyle bir sürü karıştırdıktan sonra diyelim ki on bin kere. Mavilerin sayısı ne olur? İlk dört satırdaki. Deminki tırtıklı çizgi vardı ya. O tırtıklı çizgi neyde dolanıyordu? Atahan? Neyin etrafında? Belkıs, Batuhan, ondan da ses yok. Faruk nereye yakınsar?
Buradaki işte on altıya demediniz mi hocam?
Evet. Onu dedik. Dediğimi bile dinlemiyorlar herhalde.
<laughs>
Allah Allah. İnsanın canı sıkılıyor arkadaşlar. Böyle anlat anlat hiç kimseden bir tepki yok. E ben bunu oturayım kendi başıma çekeyim. Ondan sonra orada yayınlayayım. Al sana ders. Olmaz ki öyle. Bunun bir anlamı olması lazım. Ben şimdi bunu tekrar kaydedeceğim. Sisteme yükleyeceğim. Deminkini yükledim. YouTube'a, oraya da linkini koydum. Tamam mı? Dersi burada bitiriyorum. Zaten bayağı hızlı anlattım. Gelecek derste bu programın üzerinde biraz daha duracağız. Matrislerle ilgili e, biraz daha bir şeyler yapacağız. Sisteme koydum. Oradan e, hem P D F notlarını hem de ders videolarını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tamam mı?
Gözüm görmüyor da böyle yapıyorum. Ne yapayım? Faruk tamam mı? <laughs> Bari senle konuşalım.
<laughs> Tamam hocam. <laughs> Tamam hocam. Sağ olun. Siz de dikkat edin.
Hadi hoşça, hadi hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam.
Ben kaydı durdurayım. Kaydı durdur.